Merhabalar. SUNTUR Karot Beton Kesme ve Epoksi Uygulamaları firmamızla bugün bir söyleşi yapacağız. Neden karot işleri yapıyoruz? Karot işlerinin günlük hayatımızda yaptığı kullanım kolaylıkları nelerdir? Karot ve beton kesme işlemleri ile ilgili iş sağlığı ve iş güvenliği platformunda hangi durumdayız? Türkiye şartlarında beton kesme, karot uygulamaları ile ilgili işlemlerde gerektiği kadar dikkatli çalışmalar yapılıyor mu? Ve de bu çalışmaları yapan kişilerin herhangi bir belgeleri vesaireleri veriliyor mu? Bunlara değineceğiz. Ben önce kendimi tanıtayım. Kendim Hüseyin Çetin, SUNTUR Karot Beton Kesme Firması müdürüyüm. on iki yıldır da bu sektörde gerçekten özveriyle ve başarıyla çalıştığımıza inanıyorum. Belek'ten, Alanya'dan, Antalya'dan, Anamur'dan, Konya'dan, Ankara'dan, Elazığ'dan, ülkenin birçok yerinden iş görüşmelerimiz oldu, işlerimiz oldu, büyük şantiyelerimiz oldu, büyük firmalarımız oldu. Şükür hepsini de alnımızın akıyla üstesinden gelerek teslim ettiğimize inanıyorum. Sırayla tek tek konulara değinmek istiyorum. Karot uygulaması beton kütleleri içerisinde yeni boru geçişleri için veyahut da unutulmuş bir takım geçiş noktaları sağlamak için büyük beton kütlelerinde delik açma işlemine denir. Bu delik açma işlemi elmaslı teknolojilerin kullanıldığı özel uçlarla ana makinaya bağlanır ve su soğutmalı sistemle genel olarak delik yapılır ve insanlara teslim edilir. Bu belirli özelliklerde, belirli boyutlarda, belirli büyüklüklerde olmak durumundadır. Karot uygulamaları insanı yormayan, insanı çok ağır bir şekilde bel ağrısı, sırt ağrısı veya daha farklı fiziksel sorunlara yol açmadan betonda istenilen ebatlarda delikler açma işlemidir. Bizim işlemimizde çalışan insanların çok yönlü güvenlik kurallarına dikkat etmesi, çok da dikkatli çalışması gerekiyor. Nedenine gelince, şimdi elektrikle ve suyla çalışan bir teknoloji var. Aynı zamanda da keserek ve delerek, sürükleme ve dönerek yaptığı için Bu uygulama belirli bir noktaya çok şiddetli bir şekilde sabitlenmesi gerekiyor. Betona sabitlenen ana makinaya karot ucu yerleştirip su bağlantısı sağlanıp gerekli elektrik verilmesiyle start alınması lazım. Yalnız betonun sağlam olması gerekmekte. Suyun, elektriğin herhangi bir su kaçağı, elektrik kaçağı olmadan makineye ulaşması sağlanmakta. Elektrik starterlerinin sürekli kontrol altında tutulması gerekmekte. Ayrıca karot deliği delindikten sonra alt kısımda kalan bir yer var mı? Alt kısımda kalan bir yerde elektronik makina, cihaz veya daha farklı sudan etkilenecek herhangi bir ürün veya hizmetin olabileceği düşünülürse buraların dahi emniyet altına alınması gerekiyor. Karot çok ciddi bir iş sektörü. Küçümsenmeyecek kadar ciddi ve önemli bir işlem. Beton kesme de aynı şekilde. Beton kesme, betonlar üzerinde yenilikler oluşturma amacıyla olsun, mevcut yapılmış yer üzerinde hataları, olumsuzlukları gidermek amacıyla olsun, betonların kesilme ve istenilen özelliklerde şekillendirme işlemidir. Bunu hem yerde hem yan duvarda belirli makineler kullanarak yapılması gereken işlemdir. Gene aynı şekilde su soğutmalı, elmaslı teknolojiyle üretilmiş, kaynatılmış bıçaklar yardımıyla ana makinaların hareketiyle oluşan kesme uygulaması. Ülkemizde belirli anlamda bu çalışmaları yapan firmalar var. Tamamıyla dışa bağlı değiliz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ve çok başarılı İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, Antep'te çalışmalar yapan, yeni teknolojiler geliştirmeye çalışan tamamıyla yerli ürünler var. Ben bunların reklamına da girmeyeceğim, pozitif değerine de girmeyeceğim. Ben sadece beton kesme işleminin insanlığa faydasını, bizim gibi ticaret erbaplarına sağladığı çalışma kolaylığını ve dikkat edilmesi gereken hususları dile getireceğim. Şimdi beton kesme olmazsa saha betonunda belirli çatlamalar olur ve zamanla beton çürür, yok olur, olumsuz sonuçlara uğrar. Bunun için bizim zeminde giden tekerlekli makinalarımızla beton aralıklarla kesilip çatlama engellenmesi gerekir. Bu zaruri bir ihtiyaçtır ve yeni beton için özellikle aranan bir şarttır. Bunları ders kesme adı altında oluşturduğumuz zemin beton kesme makinesi kullanarak yapıyoruz. Bu gerek mazotlu, gerek benzinli, gerekse de sanayi cereyanlı üç yüz seksen elektrikli yap- <coughs> yapılmak zorunda olan kesme sistemidir. Benim bildiğim kadarıyla en azından durum böyle. Şunu özür dileyerek söylüyorum. <coughs> Beton kesme bıçakları muhakkak su ile desteklenmek durumundadır. Yanar mı? Yanmaz. Ama bıçak bir anda kendini yok eder. Bir anda tüketir. yüz iki yüz metre kesmen gereken yerde on metrede bıçağın tükenir. Demire geldiği zaman çok büyük sıkıntı çekersin. Çok büyük tozlu, pis atmosferlerde çalışmış olursun. Onun için bunu üretenler de diyor, ben de diyorum. Mutlak suretle beton, demirli beton kesimlerinde sulu teknoloji kesinlikle kullanınız. Ve de yoğun kullanınız. Gelelim bu işlemler üzerinde dikkat edilecek hususlara. Efendim her koşulda kablomuzun elektrik ve bıçak teşkilatının önüne gelmemesine dikkat etmemiz lazım. Kesinlikle makine önde, elektrik kablo bağlantısı ve hortum arkada olacak. Bak bu şart. Önce makine bıçak önde yürüyecek. Elektrik kablo ve ona bağlı teşkilatlar arkada. Bu muhakkak kesin bir şart. Bir de makine yerden yüksek yüzeylerdeyse bir yere iple bağlayın. Gerek operatörü gerek makineyi bağlayın. Ağır ağır sürükleyin. Bunlara dikkat ederek elektriğin de geldiğini, gücünü kontrol ederek makinalarınızı çalıştırın. Bismillah deyin ve yürüyün. Gelelim yan duvarda kesim işlemine ve daha büyük tabliye kesim işlemlerine. Tabliye büyük kesim işlemlerinde de hidrolik kesim, uzaktan kumandalı kesim adı altında belirlenen beton kesme sistemleri, bir de ayrıyetten raylı kesim sistemleri olarak adlandırılan kesim makineleri tercih ediliyor. Arkadaşlar bu da teknolojinin inanılmaz ürünlerinden biri. Şu an bu makinenin sıfırı sıfır kilometre bir orta düzey arabaların fiyatlarına eşdeğer. Belki de üst düzey bir arabanın segmentine göre yarışabilir güçte. Özellikle ve para değerinde. Bunu unutmayalım. Özellikle Avrupa'dan gelen bu tip makina türleri çok yüksek euro bazında geliyor ve parçaları euro bazında değişiyor. Bilginiz olsun, ucuz makineler değil, pahalı makineler, kullanımı kolay ama dikkat isteyen makineler. Her koşulda ve her şartta elektrik bağlantısı tamamıyla dikkat edilmesi gerekiyor. Bunu unutmayalım. Elektrik bağlantısı, su bağlantısı bu makineler için çok önemli bir argüman. Ve de makinalarımızın sevkiyatı çok önemli. Makinalarımızın arabada nakliye işlemleri içerisinde bir borusunun patlatılması, ezilmesi, küçük bir delik açılması çok büyük sorunlar açar. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bu çok önemli. Gelelim uygulamaların hafifçe bir anlatımına. Uygulamalarımız yan duvarı baz alacak olacak olursak önce keseceğimiz yer alandan rayımızın kurulacak mesafesini ölçüp makinamızın gidip geleceği mesafeyi ayarlayıp takriben kırk santim uzunluğunda makinamızı kurduk ve kapı keseceğimiz yere belirledik. Bunların hepsini daha çok saha alanında göstereceğim ama şu an ön bir periyot bilgi olsun diye bunları anlatıyorum. Makinamızı raya kurduk. Raki, rayımızı da çok kaliteli çelik dübeller kullanarak montajladık. Bakın çok önemli. Ray çok sağlam kullanmak zorundayız. Ray çok sağlam kurulacak. Ray kurulduktan sonra makine çok güzel aparatlarla sıkılarak takılacak. Rayımızı